Tamam, ben de gözlüğümü alayım. Takayım şöyle. Ay inşallah korkmazlar. İlk defa diş hekimliğine gidiyorlar. Evet, ilk defa diş hekimliğine gidiyorlar. Gerçekten ne olacağını ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Dur ben onları uyandırayım. Gel sen de onları beraber uyandıralım. Konuşamadım. Ben kızımı ben o zaman uyandırayım. Alayım. O zaman ben Mia'yı uyandırayım. Sen de Mike uyandır. Tamam. Mike. Mike. Aa, anneciğim. Efendim anne. Anneciğim diş hekimliğine gideceğiz. Kalk hadi. Ne? Ama anne ben gitmek istemiyorum. Gideceksin yoksa dişin çok kötü ağrıyacak. Ya, of. Anne. Efendim anneciğim. Acıyacak mı? Acımayacak anneciğim, tamam mı? Sen korkmadıkça tabii ki de acımayacak. Gel bakalım. Of ya çok korkuyorum. Korkma. Peki şey gelebilir mi? Sunny bizimle gelebilir mi? Hayır tatlım, gelemez. Ya da gelsin, tamam mı? Tamam. Şu çantanın içine koyalım. O da gelsin. Seni desteklesin, olur mu? Olur. Gel bakalım. Seni de getirmek isterdim canım benim. Canım. <laughs> Canım adını unuttum anne ya. Canım Blossom'cum. Ama getiremiyorum. Kusura bakma. Çünkü uyuyor. Evet uyuyor anneciğim. Mike oğlum. Efendim baba. Neden bu kadar erken uyandık? Diş hekimliğine gideceğiz ya oğlum. Ha. Ama çok korkuyorum baba. Bir şey olmaz oğlum, gel. Tamam. Aşkım siz hazır mısınız? Evet hazırız. Korkmayacaksınız. Korkmayın, tamam mı? Hiçbir şey olmaz size. Hiçbir şey, tamam mı? Ama anne ben gerçekten çok korkuyorum. Ben de. Tamam korkmayın, bir şey olmayacak. Hadi bakalım. Gidelim. Ben evcil hayvan getirebilir miyim? Anneciğim zaten dolu o çanta. Tam bir şey olmaz. Hadi gidelim. Korkmayın, tamam mı? Hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Hiçbir şey olmayacak. Sadece küçük bir acı hissedeceksiniz. O da çok büyük değil, tamam mı? Ve artık dişlerinizi kendiniz fırçalamayı öğreneceksiniz. Tamam anne. Tamam mı benim tatlı oğullarım benim? Tatlı çocuklarım benim. Siz benim güçlü meleklerimsiniz. Hadi bakalım. Gidelim artık bence. Tamam geldik. Hiçbir şey olmayacak, tamam mı? İnşallah anneciğim, sana güveniyorum. Senin doğru söylediğini biliyorum ben. Güveniyorum sana anne. Tamam. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Etiket biletinizi aldınız mı? Ay, kusura bakmayın. Hemen alayım. Bir. Bir. Şöyle oturabilirsiniz. Tamam. Oturalım o zaman. Ben de şu taraflara geçelim.
Ay çok korkuyorum. Korkmayın artık siz de anneciğim ha. Korkulacak bir şey yok dedik. Tamam anne tamam korkmuyoruz. Hoş. Sizin numaranız birazdan gelir. Bakın orada bir çocuk var. İsterseniz gidin onunla arkadaş edinin. Tamam. Bekleyin ama çok böyle yanaşmayın tamam mı? Çok yerlere gitmeyin kaybolursunuz. Dur o geliyor zaten. Merhaba. Anne sen konuş. Siz konuşsanız da ben niye konuşuyorum sizin yerinize? Size dedi merhaba. Hayır ben konuşmayacağım. Merhaba tatlım senin adın ne? Benim adım Luri. Lu? Luri, Luri. Luri? Luri mi? Luri. Ha tamam Luri mi? <laughs> Kusura bakma duyamadım da. Tamam. Sen buraya dişini çektirmeye geldin ha? Evet ben buraya dişimi çektirmeye gelmiştim. Anlatır mısın kötü mü geçti, iyi mi geçtiğini? Bize anlatır mısın lütfen? Bak şuradaki çocuklar da benim çocuklarım. Merhaba. Ben konuşmayacağım anne. Kızım. Tamam tamam. Merhaba. Kardeşimle konuşma. Oğlum. Terbiyesiz terbiyesiz davranma lütfen. Tamam baba. Hiç kötü geçmedi ama birazcık acı oluyor. Birazcık ama hiç de kötü acımıyor. Tamam. <laughs> Tamam teşekkür ederim. Seni şimdi böyle böldüysek özür dileriz. Bir şey olmaz. Bir numara, bir numara doktor odasından lütfen. Hop, bir numara biziz. Şimdi sen burada dur, ben çocukları götürürüm. Telefonu da şuraya koyayım. Tutarsın tamam mı sen? Gel anneciğim. Anne, çok korkuyorum. Tamam anneciğim korkacak bir şey yok. Bak çok komik gözüküyorsunuz. Ama çok korkuyorum anne. Tamam anneciğim. Merhabalar. Böyle içeride geçin. Anneciğim korkacak bir şey yok. Çok korkuyorum. Anneciğim. Tamam hırslanma lütfen. Çocukları burada alayım. Kim gelecek ilk önce? Kardeşim ben sen... Dur. Kardeşim ilk sen geç. Ben çok iyi bir ablayım. Biliyorum. Geç geç. Hayır ya ne diyorsun ya? İlk sen geç. Ben çok iyiyim kardeşim. Çocuklar ikinizden biri geçecek lütfen. Zamandan gidiyor. Tamam ben geçeyim. Çünkü ben cesurum. Evet sen cesursun oğlum. Sen zaten çok cesursun. Anne ben ondan daha cesurum. <laughs> Hayır anneciğim. Tamam sen ondan daha cesursun tatlım. Hadi anneciğim yaparsın. Bana nasıl geçtiğini söyle tamam mı? Söyleyeceğim. Evet küçük bey. Dişlerini aç bakalım. Bakıyoruz, bakıyoruz. Çok kötü bir de bir şey yok tatlım.
Küçük bir iğne koyacağım. Ya da önce dişlerini galgala lütfen önce. Tamam. Önce galgalıyoruz. Değil mi? Dişlerimizi galgalıyoruz. İçme çocuğum, içme. Tövbe tövbe, içmeyeceksin. Anneciğim onu içmeyeceksin. Tükürecektin. Üf, midem bulandı ya. Üf, iyice midem bulandı anne. Anneciğim sen de yapacaksın. İyi yapmam. Tamam küçük bey. Şimdi küçük bir iğne yapacağız sana. İğne mi? Hayır. İğneye dayanamam ben. Yaparsın. Bak bittikten sonra sana zaten hediye vereceğim. Oyuncak hediyesi. Bana da ver. Sana da vereceğiz. Şimdi dökelim dişini. Tamam. Ben de şurada beklerim. Evet, senin işin bitti. İleride diş fırçası alırsın. Alırsınız umarım. Evet alırız. Tamam. Ay tamam. Bitti mi? Bitti. Geçebilirsin. Şunu da dur, şunu alalım da dişin arasından. Aa, çok acıdı, çok acıdı, çok acıdı. Tamam tamam tamam. Ağlayacak bir şey yok, ağlayacak bir şey yok. Ay çok acıdı. Tamam bitti. Üf, ben gidiyorum buradan. O senin olabilir. Yemin et. Senin olabilir çocuğum diyorum. Ne yemine? Ne yemine? Vallahi mı? Benim mi oldu? Evet oğlum senin oldu. Geç bakalım kardeşin sırası. Hayır. Hayır. Ben o koltuğa oturmam. Hayır. Oturmam dedim anne. Oturmayacağım. Kızım oturacaksın maalesef. Başka da yapabileceğim bir şey yok. Hayır. Oturmayacağım. Oturacaksın. Oturmayacağım. Oturacaksın. Oturmayacağım. Oturacaksın. Oturmayacağım. Oturacaksın. Oturmayacağım. Oturacaksın. Tamam. Oturuyorum. Bana bak. Sen benim dişime bir şey yaparsan ben senin kafana bir şey yaparım ha. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah, sen ne diyorsun ya çocuk? Bak sen bana düzgün konuş, döveyim seni ha. Bu neymiş? Dur şuna basalım. Ne yapıyorsun çocuk, geç yerine geç. Ay! Ne ittiriyorsun beni? Sıra sende. Mor mu versek sana ya da mavi vermeyeceğiz, sana mor verelim. Mor. Oo, senin dişlerin birazcık şeymiş demek ki. Hayır değil. Çok abur cubur yemişler herhalde. Evet, çok abur cubur yemişler dün gece. Ve dişleri çok kötü ağrıyor. Bizim başımızda böyle susmadan ağlıyorlar.
Evet, çok şeker yerseniz bu olur. Tamam, şu arka dişini de. Tamam, şunu da silelim. Şöyle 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 yapalım. Bunu kullanmak zorunda kaldım şöyle. Ne diyor ya? Yok bir şey. O sende kalabilir. Biliyorum. Zaten bende kalacaktı. Vermesem de olacaktı. Verecektin. Neyse. Ay, iyi misiniz? Yaptınız. Yuppi. Yaptı, yapabildiniz. Anne ama çok kötü acıyor. Ama acımıyormuş. Evet anneciğim. Ağlamadınız ya, acımadı. Şimdi sizin hediyeleriniz önde, ileride, gidip alabilirsiniz. Yuppi! Hediye mi? Hediye. Peş hediye. Aman Mike hediye alıyormuş. Evet, hediye alıyorsunuz anneciğim. Çok güzel geçti. Çocukların dişi de burada. Oraya koydum ben zaten. Nerede? Şurada. Bak anneciğim, bu senin dişin. Oğlum, bu da senin dişin. Doktor bey, sizin diyeceğiniz bir şey var mı çocuklara? Her gün 2 defa dişlerinizi fırçalıyorsunuz. Nasıl yani? 2 defa dişlerimizi mi fırçalayacağız? Nasıl ya? Nasıl? Evet anneciğim, sabah akşam. Ama ben çok yoruyorum. Eh canım benim. Kendine bakın bu demek. Ha. Size iyi günler diliyorum. Bir dahakine gelirsiniz. Ama bence dişleriniz sağlıklı olur. Umarım. Bir daha da gelmezsiniz. Çünkü yani dişlerinizi sağlıklı besleyin lütfen. Tamam. Geldik. O nasıl geçti? Çok güzel geçti. Hiç de ağlamadılar. Evet, çünkü biz cesuruz. Siz ağlamadılar mı? Yok, ağlamadılar. Hiç ağlamadılar. Tamam, o zaman diş fırçası veriyorum. Ya! Hey, diş fırçası kazandık anne. Evet, diş fırçası kazanıyorsunuz anneciğim. En sevdiğin renk ne prenses? Pembe. Ben seninki de yeşil. Evet, çünkü yeşil giyiyorum. Evet, ne kadar güzel tahmin ettim. Pembe senin. Yeşil de senin. Ben size güzel bir çanta mı versem? Poşet falan dur. Ben size poşet vereyim. Evet, diş fırçanızı aldınız. Ben size bu gargarayı da veririm. Tamam, teşekkür ederiz. Çok teşekkür ediyoruz. Rica ederiz. Şöyle gargara alabilirsiniz. İyi günler. Teşekkürler. Size de iyi günler. Görüşürüz. Bir dahakine bekleriz. Evet, bir şeyler kazandım. Anne köpek. Aman işte tavşan. Tamam anneciğim, unutmam. Gel bakalım. Siz de artık yürürsünüz. Evet, zaten arabaya bineceğiz. Evet, hadi bakalım.
Nasıl hissettiniz onu bize anlatırsınız, tamam mı arabada? Tamam. Ay gidemedik ya. Ay durun 2 dakika gitmeyin. Ay ne oldu? Oyuncak verecektik. Şunu böyle. Ay çok teşekkür ederiz. Zahmet etmişsiniz. Hayır ya, ne zahmeti. Tamam, çok teşekkür ederiz. Teşekkürler. Rica ederim prenses. Gidelim gel payış. Tamam gideyim. Hoppala. Gel bakalım anneciğim gidelim. Tut sen çantayı da tutamazsın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonu bu kadardı. Bizi buraya kadar izleyen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sizleri çok öpüyoruz. Bay bay. Öpüyorum.